Merhaba arkadaşlar. 9. sınıf coğrafya dersinde tekrar birlikteyiz burada. Ve adım 6'da basınç ve rüzgarlar konusuna başlayacağız. Yani bu adımımız birinci dönem için son adımımız. Sistemimize giriş yapalım. Evet, giriyoruz. Sınıf olarak 9. sınıfı, ders olarak tabii ki coğrafyayı seçiyoruz. Ve konumuzun bulunduğu, yani basınç ve rüzgarlar konusunun bulunduğu sayfamıza giriş yapıyoruz. Şimdi adım 6, birinci dönemdeki kitabımızın son adımı ve basınç ve rüzgarlar. Arkadaşlar buradan nereden geldik? Buraya nereden geldik hocam? Biz pat diye düştük buraya ama nereden geldik buraya diye soracak olursanız hemen söyleyelim. Arkadaşlar biz iklim elemanları diye bir konu yapmıştık. İklimin temel elemanı olan sıcaklığı görmüştük. Bundan sonra da basınç ve rüzgarlar yine iklim elemanlarından, nemlilik ve yağış bundan sonra artık ikinci dönemde de diğer iklim elemanımız olarak karşımıza çıkacak. Şimdi basınç ve rüzgarlar dediğimiz zaman, şimdi atmosferdeki gazların ağırlığına bağlı olarak, bakın gazların ağırlığına bağlı olarak yeryüzüne uyguladığı etkiye basınç deniyor. Şimdi arkadaşlar atmosferdeki gazlar yerçekiminin de etkisiyle yeryüzüne büyük bir ağırlık uyguluyor. Hani bu insan vücudu üzerine yaklaşık 1,5 tona eşdeğer bir basınçmış. Yalnız biz bunu tabii iç basınçla birlikte dengeliyoruz ve bu dengede duruyoruz ve basıncı hissetmiyoruz. Basıncın birimi genelde milibar olarak kullanılıyor ve barometre ile ölçülüyor. Hani sıcaklığın birimi santigrat derece ve termometre ile ölçülürken basınç milibar olarak birimlendiriliyor daha çok ve barometre ile ölçülüyor. Şimdi normal atmosfer basıncı 1013 milibardır. Eğer basınç 1013 milibarın altındaysa alçak basınç, üstünde ise 1013 milibarın yüksek basınç olarak ele alınıyor ve izobar, yine bir izo geldi karşımıza. İzohips ile başladık, eş yükselti. İzoterm ile devam ettik, eş sıcaklık. İzobar eş basınç eğrileriyle basıncı gösteriyor. İzobar ne demek? Hani ben burada tanımda yaptım. Basıncı aynı olan noktaların birleştirilmesiyle elde edilen eğrilerdir izobarlar. Şimdi bakın şurada bir izobar haritası görüyorsunuz. Basınç. Bu yalnız bakın dikkat ediyorsunuz. Bunlar basınçtır. Bunlar yükselti falan değildir. Mesela bakalım şimdi. 1020 yazıyor bakın, 1017, 1020. Bakın YB yazmışız. YB ne demek? Yüksek basınç demek. Mesela burası alçak basınç 1006. Mesela şurası da alçak basınç diğerine göre. Mesela çevresine göre basıncı. Neye göre alçak hocam? Neye göre diyorsun sen bunu diye soracak olursanız. Arkadaşlar şunun basıncı çevresine göre az. Yani 1008, 1006, 1011 var. Hani az, az olursa alçak basınç. Bununki çok, yüksek basınç. Burası da az. Hani yani ben orada ekstra size bir bilgi ölçüp falan şey yapmıyorum. Sayıya göre ya. Yani siz de yapabileceksiniz. İzobarlar yüksek ve alçak basınç alanlarını gösteriyoruz. Çevresine yüksek değerlere sahipse basınç, yüksek basınç, alçak. Oo, süpersiniz, süpersiniz, harikayız. Evet, harikayız. Şimdi arkadaşlar Gelelim basıncı tanımını yaptıktan sonra basıncı etkileyen faktörlere geldik. Arkadaşlar basıncı etkileyen faktörler, yani basıncı etkilemek ne demek? Ya az olması ya da çok olması. Yani alçak basınç veya yüksek basınç üzerinde etkili olan faktörleri söylüyor demektir bu. Alçak basınç ve yüksek basınç üzerinde etkili olan faktörler. Sıcaklık. Temel faktör sıcaklıktır basıncı etkileyen. Ters orantılı. Bakın unutmayalım, ters. Sıcaklık artarsa basınç azalır. Sıcaklık arttıkça basınç azalıyor. Bakın ters orantılı. Şimdi bu durumun nedeni ısınan havanın yükselmesi sonucunda yeryüzüne atmosferin yaptığı ağırlığı azaltması. Şimdi sıcaklık azalırsa da basınç artıyor. Yine ters orantı. Çünkü ağırlaşan ve yere doğru çöken hava basıncı yükseltiyor. Şimdi arkadaşlar sıcaklıkla ilgili olursa basınç, ısınma ve soğuma termik kökenli, termometre. <coughs> Bununla ilgili basınç, kusura bakmayın gençler. Termik kökenli basınç olur. Şimdi ekvatoral kuşakta sıcaklık yıl boyunca yüksek olduğundan termik kökenli alçak basınç göreceğiz. Kutuplarda ise arkadaşlar termik kökenli yüksek basınç oluşuyor. Demek ki sıcaklıkla ilgili şunu söyleyeceğiz gençler. Sıcaklıkla basınç ters orantılı. Şimdi şekil çizeyim ben size. Hazır mısınız? Şimdi burada gözükecek mi bilmiyorum ama bakın şöyle çizeyim. Bakın hava yükseliyorsa, sıcaklık artıyorsa burada alçak basınç vardır termik kökenli, yani sıcaklıkla ilgili ve burası ekvatorda yıl boyunca bu durum meydana geliyor. Demek ki sıcaklığın artması havayı yukarıya çıkartıyor ve gazları da yukarıya doğru hava alıp çıkarttığı için, bakın yükselen hava gazları yukarıya çıkarttığı için alçak basınç oluşuyor. Ama hava soğuduğu zaman yere doğru çöken hava yeryüzünde yüksek basınç yapıyor ki bu da kutuplar için geçerli bir durum. Yani termik yüksek basınç. Demek ki burada basıncı etkileyen birinci faktörü söylemiş oluyoruz. Burada zaten bakın uyarı kısmında ben onu yazmışım sizin için. Temel faktör dünyanın küresel şeklinden dolayı ekvator ve kutuplar. Şimdi neden dünyanın küresel şekli? Hocam basınçla nasıl bir alaka kurduğunu hemen 2 dakika demeyin bana. Şimdi ekvator budur. Güneş ekvatora dik geldiği için ısınan hava yukarıya gittiği için termik alçak basınç kutuplara eğik geliyor. Peki bunun sebebi ne? Dünyanın şekli. Yani termik basınçlar dünyanın şeklinden dolayı oluşmuş. Şimdi bakıyorsunuz termik alçak basınç, termik yüksek basınç. Burası da hani ekvatorda yukarıya doğru yükselen hava, termik alçak basınç alanı, sıcaklık düşük oluyor, soğuyup ağırlaşıyor ve termik yüksek basınç alanı oluşturuyor. Bunu daha sonra göreceğiz şimdi arkadaşlar. Hani burada çok fazla kafaya takmayalım. İki, neyin ikisi? Sıcaklığı etkileyen ikinci faktör. Bakın yükselti, bu da ters orantılı. Bakın unutmayalım. Sıcaklığı etkileyen iki tane faktör vardır. Çok temel olarak iki faktör. Birisi sıcaklıktır, diğeri yükseltidir ve ikisi de sıcaklıkla, basınçla ters orantılıdır ikisi. Yükselti artar, basınç azalır. Ters orantı. Çünkü yükseldikçe, yukarıya çıkıldıkça atmosferin yoğunluğu, Gazlar, yer çekimi ve kalınlık azalıyor. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi mesela şöyle düşünelim. Şurada bir amcamız var. Şurada da bir abimiz var. Şimdi bakın. Şimdi bu atmosfer şurasıysa, şimdi şu amcamızın olduğu yere kadar olan kısımda daha fazla gaz yeryüzünde ağırlık yapacağı için burada atmosferin yoğunluğu fazla ve basınç da fazla. Çünkü basınç gazların ağırlığı demek. Daha fazla gaz, daha fazla basınç demek. Şu kısımda ise bakın daha az bir basınç var. Demek ki yukarılara çıkıldıkça basınç azalıyor. Arkadaşlar yani bunu ben hemen günlük hayatta bir bağlantı kuralım isterseniz. Şimdi yaz mevsiminde yaylalara çıkıyorsun ya da uçağa biniyorsun, yukarıya çıkıyorsun. Kulaklarında bir uğuldama. Bu neyi gösteriyor bize? Dışarıdaki basınç azalmış, senin iç basıncın, kalp atışın fazla geldiği için kulaklarda bir tıkanma, burunda bir kanama meydana geliyor. Yer çekimi. Yer çekimi basınçla doğru orantılı. Artık bu doğru orantılı olsun canım. Yer çekimi arttıkça basınç artıyor, doğru orantı var. Çünkü yer çekimi artınca, yani yer çekim yapınca gazları yere doğru yaklaştırınca daha çok basınç uygulanıyor ve basınç artıyor. Mesela kutuplar ve yeryüzüne yakın yerlerde yer çekiminin fazlalığı basıncın fazla olmasına neden olmuş diyoruz. O zaman demek ki ilk üçünü söyledik. Dördüncü basıncı etkileyen faktörler dinamik etkenler. Arkadaşlar termik etken sıcaklıkla ilgiliyken termik, termometre, dinamik etken hareket, dünyanın dönmesiyle ilgilidir. Şimdi yerin ekseni etrafında yani günlük hareketi yapması Coriolis dediğimiz bir saptırıcı güç oluşturuyor ve bu güç de 30 derece enlemleri ve 60 derece enlemleri civarında dinamik basınç alanlarının oluşması neden oluyor. Hani bunun doğru veya ters orantısı yok basınçla dinamik etkenlerin ama basıncı etkileyen bir faktör. Mesela ekvatorda ısınıp yükselen hava termik alçak basınç yaptıktan sonra dünya döndüğü için 30 enlemleri civarında saparak oraya doğru hareket ediyor ve 30 derece enlemlerinde dinamik yüksek basınç oluşuyor ve arkadaşlar bu 30 enlemlerinden de kutuplara doğru harekete geçen hava 60 enlemleri civarında kutuplardaki termik yüksek basınçla karşılaşarak yukarıya doğru çıkıyor ve yükseldiği zaman da dinamik alçak basınç. Demek ki arkadaşlar buradaki olay, hani ben şekil üzerinde bir daha göstereyim. Hani burayı biraz da daha net anlayın diye biraz karışık gibi gözükür. Şimdi bakalım arkadaşlar, şöyle bir durum söz konusu. Mavi ile çizelim. Şimdi arkadaşlar ne demiştik biz? Ekvatorda, bakın şurası ekvator.
Yukarıya doğru yükselen hava dünyanın dönmesiyle 30 enlemlerine savrulduğu için, bakın dünyanın dönmesi yani dinamik etkenler, dinamik yüksek basınç 30 derece enlemlerinde ve arkadaşlar 30 dereceden 60'a giden hava ve 90 dereceden 60'a gelen hava ikisi de 60'ta çarpışıp sonra 60 derecede yükseldiği için de yine burada da dünyanın dönmesiyle birlikte dinamik alçak basınçlar oluşmuş. Ekvator ile kutuplar da termik, dünyanın şekliyle ilgili. Demek ki arkadaşlar 0 derece ve 90 derecelerde termik basınç etkiliyken 30 ve 60 derecelerde dinamik basınç etkilidir. Şimdi mevsim yani eksen etkili, tabii bu mevsim sıcaklığa etki ettiği için basıncı da etkiliyor. Şimdi orta kuşakta yaz ve kış sıcaklıklarına bağlı olarak karalar ve denizler üzerinde farklı basınç merkezleri oluşuyor. Mesela yaz mevsiminde karalar çok ısınıyor, çabuk ısınıyor ya. Isınınca sıcaklık artar, basınç azalır, alçak basınç oluyor. Kışın tabii soğuduğu için yüksek basınç oluyor. Hani ters orantılı bilin diye denizlerde tam tersi ortaya çıkarıyor. Şimdi arkadaşlar uyarı kısmına hani ben sınavlarda çıktığı için kara ve denizlerde oluşan mevsimlik basınç değişimi sıcaklıkla ilgili olduğundan termik basınçtır. Dikkat ederseniz sıcak olan yerde basınç azdır, alçak basınçtır. Yani sıcak olan yer basıncı az olan yerdir. Ne dedim ben o zaman? Ters orantı dedim. Doğru mu arkadaşlar? Doğru mu sevgili arkadaşım? Bravo. Arka taraf duyuyor musunuz oğlum? Bak konuşma yok değil mi orada? Bak duymuyorum değil mi ben ses? Tamam, bravo. Şimdi örnek yapalım. Şimdi arkadaşlar bu soruda, bu tür sorularda şöyle yapacağız. Şu soruya bir bakalım. Hava genellikle alçak basınçta bulutlu. Adam demiş zaten sana abi. Alçak basınçta bulutlu, yüksek basınçta açık diyor. Şimdi Ocak ayında bakın bu tür sorularda ayların altını bir çizelim. Numara hangilerinin etkisinde kalan yerlerde hava ayaz olur. Ayazsa hava kapalıdır arkadaşlar. Açık olursa hani hava gökyüzünde bulut yok, o zaman yorgansız bir gökyüzü, o zaman gece çok soğuk olacak. O zaman yüksek basıncı soruyor. Şimdi Ocak diyor gençler. Ekvatoru çizdik mi? Evet. Ocak'ta burası ne yaşıyor yavrum? Yaz. Burası ne yaşıyor yavrum? Kış. Neresi ayaz olabilir? Yani soğuk, çok soğuk olması için ne olması gerekiyor gençler? Hı? Sıcak mı olursa soğuk olur? <laughs> Değil mi? Hayır. Soğuk olması gerekiyor. Kış mevsimi yaşaması gerekiyor. O zaman ayaz olması için. Şimdi buraları bir geç. Burası yaz yaşıyor dostum. Ekvatoru da bir geç. Niye? Nedir ekvator? Hep sıcaktır. O zaman ne kalıyor geriye? Arkadaşlar 4, 3, 2, 1 kalıyor. Yalnız ayaz olmak Bulutun olmaması karasallıkla daha çok bağlantılı. Şimdi 1 numaralı yer denizin olmadığı karasal bir yer. 3 numaralı yerde denize uzak. Demek ki 1 ve 3 numaralı yerler çok soğuk olacak, yüksek basınç olacak ve bundan dolayı da zaten yüksek basınç yazıyor ya, değil mi? Oralarda havanın ayoz olması daha mümkündür diyoruz. Evet, bu soruyu da size bırakıyorum ödev olarak ve bakın yine soruları devam edelim isterseniz. Ha, şu soru mesela bayağı bir şey bir sorudur. Yani zor kabul edilen sorudur. Şimdi şurada örnek 3'de sıra sorumuz. İki şekilde belli varsayımlara göre dünya üzerindeki genel hava doluşumu. Arkadaşlar şu varsayıma bakacak olursak ilk önce termik basınç alçak, termik basınç yüksek, termik basınç yüksek. Ne yapmış arkadaşlar? Kutuptaki yüksek basınç direkt ekvatora gelmiş. Burada arkadaşlar <laughs> dikkat ederseniz dünya dönmemiş. Niye? 30-60 derece enlemlerinde hiç durma yok, sapma yok, bir şey yok. O zaman ikincisi de arkadaşlar biliyorsunuz hani dinamikleri de seçmiş. Değil mi? Dinamikleri de seçmiş. Demek ki burada dünyanın döndüğünü hesaplamış. Ama üsttekinde dünyayı dönmüyor kabul etmiş. Birinci şekilde diyor, burada diyor hani mesela hepsinde düz kabul etmiş. Karalara ek olarak hangisinin etkisi de dikkate. Birinci şekil şu değil mi arkadaşlar? Birinci şeklimiz şu değil mi benim? Evet. Bu şekilde bir de neyi almamış hocam? Dinamik. O zaman dünyanın neyini ele almamış? Dünyanın ekseni çevresinde dönmesini kabul etmemiş. Ne alaka hocam? Çünkü dinamikler orada çizilmemiş sevgili arkadaşım. Dinamikler çizilmemiş diyorum. Şimdi burada uyarı kısmını da söyleyip basınç alanlarının özellikleriyle devam edeceğiz. Şimdi uyarı kısmında tabii hani biraz böyle ters köşe yapmayalım diye bir konu var. Bir yerde mesela hani bir yer sabit bir yer. Mesela İstanbul'da yükselti, enlem, yerçekimi özellikler zamana bağlı olarak değişmez. Yani İstanbul'da yıllık veya günlük basınç değişiminde yükselti, enlem, yerçekimi etkili olmaz. Ha çünkü arkadaşlar bir yıl mevsimlik mesela şimdi şöyle söyleyeyim. İstanbul yazın şu kadar yükseltide, kışın şu kadar yükseltide olmaz. Yani değişiyor. Yazın enlemi başka İstanbul'un, kışın başka, yerçekimi başka olmaz. Yani buraların basınç değişimi zamana bağlı olarak değişmediği için yıllık ve günlük basınç değişiminde yükselti, enlem, yerçekimi etkili olmaz ama bu basıncı etkileyen bir faktördür bunlar. Ama belli bir yerde değil. Genel, dünya genelinde. Ancak ısınma, soğuma, mevsim gibi faktörler gün ve yıl içinde değiştiğinden basınç da İstanbul'da bu faktörlere göre, yani mevsimlere göre, sıcaklığa göre değişiklik gösterir. Evet arkadaşlar, şimdi basınç alanlarının genel özelliklerini bir görelim. Şimdi basınç alanları dediğimiz nedir? Alçak basınç ve yüksek basınç. Şimdi ikisini şöyle ben bir ayırayım. İkisini birleştirmiştik burada. Şimdi arkadaşlar şu kuralı unutmuyoruz. Alçak basınç yağmurludur, yağışlıdır. Alçak basınç yağmurludur. Şimdi dünya haritasına yan tarafa bakalım mı? Şimdi bak, termik alçak, ekvator, Allah'ın her günü yağmur yağıyor.
Dinamik alçak 60 derece enlemleri full yağmurlu. Dinamik alçak 60 derece enlemleri full yağmurlu. Demek ki alçak basınçlar nasıl yerlermiş? 3 yer dünyada çok yağışlı. Ekvator 60 derece enlemleri kuzey, 60 güney, 60 kuzey. Şimdi demek ki arkadaşlar basınç alanlarından alçak basınç dediği zaman bir de ters düşüneceğiz arkadaşlar. Basınçta birçok şeyi ters orantı düşüneceğiz. Alçak basınçta hava yükselicidir. Yükselici. Hava yükselici. Alçak basınç alçalıcı deyip herkes atlamasın. Hava yükselicidir. Hava hareketi, şimdi yükselmiş hava bakın görelim. Ha, burada alçak basınç olduğu için çevreden nereye doğru gelecek? Merkeze doğrudur. Bakın merkeze doğru gelir. Gökyüzü kapalı, bulutlu ve yağış olasılığı yüksek. Işıma yoluyla geceleri yeryüzü ısı kaybetmez gençler. Neden? Çünkü gökyüzü kapalı. Değil mi? Ha, yüksek basınç alanı dediğimiz zaman tam tersi. Yüksek basınç, hava yükselici. Hayır, alçalıcı. Ters düşün yavrum. Hava hareketi, şimdi burası yüksek basınç olmuş. Alçalıcı ne demek? Bak şöyle bak. Alçaldı. Burada yüksek basınç olunca çevreye pırt diye yayılıyor. Çevreye doğru, merkezden çevreye doğru yayılıyor. Gökyüzü açık, yağış olasılığı yok, tam tersi. Işımayla yeryüzü çok fazla ısı kaybedecek ve kışın geceleri özellikle ayaz olacak. Ha, şimdi arkadaşlar şu kesinlikle bakın yazılı sınav sorunuz. Bakın bunu hiç unutmuyoruz. Basınç alanlarında rüzgarların konumu. Şimdi arkadaşlar yüksek basınç olursa biz bunu nasıl anlayacağız? Ok dışarıya doğru olursa, ok dışarıya doğru, ok ucu bak. Dışarıya doğru olursa yüksek. Şimdi okun ucu içeriye doğru olursa alçak basınç. Gördünüz mü? Okun ucu içeriye doğru. Bak bu kesin yazılı sorunuz ha. Yazılı sınav sorusunuz. Ha, yarım küreyi nasıl anlayacağız? Mesela birincisi kuzey yarımküre, ikincisi güney yarımküre. Eğer üstteki ve alttaki okları birleştirince S çiziyorsa, siz de çizin. Bak çiz, çiz, çiz yavrum, oturma. Çiz. Evet çizdin. S çizdi değil mi? Şöyle oluyorsa kuzey yarımküre. Evet. Şöyle oluyorsa, evet böyle oluyorsa sevgili arkadaşlar, yani tersse, çizdim mi bak, evet. Üstünden geçirin gençler. Hani niye özellikle çiz diyorum? Hani yani şimdi bakınca S'ye benzetiyor. Üstünden çizin. Hani S'ye benziyor. Mesela şuna bakınca siz de S'ye benzetirsiniz ama değil işte. Üstünden çizince S'ye olmadığını göreceksiniz. Güney yarımküre ters S, tam S olursa kuzey yarımküre. Tamam mı? Hani burada da böyle S çizmiş. Burada da böyle çizmiş. Güney yarımküre diyoruz. Hani bunu daha sonraki yerlerde de tekrar anlatacağım ben. Şimdi arkadaşlar bu yer şekillerinden denemelerde çıktığı için ben mesela buraya koydum. 3 tane bilgi elde edebiliyoruz. Hani şu şekillerden, şu oklar dışarıya falan bir yarım küre anlaşılıyor. Oklar birleştirildiğinde S oluyorsa kuzey yarımküre, ters S şeklinde ise güney yarımküre. Birincisi bu. İkincisi merkezin basınç özelliği. Alçak basınç mısın, yüksek basınç mısın dostum sen? Nereden anlayacağım? Rüzgarın çıktığı ok dışarıya doğruysa yüksek basınç, İçeriye doğru giriyorsa böyle, ok içerilere doğru giriyorsa alçak basınç vardır. Ve dünyanın döndüğünü anlarım. Neden? Çünkü oklar sapmış. Ne demek? Yani sapmış, böyle dümdüz bak şöyle şöyle çizilmiyor. Ha nasıl yapıyor? Böyle yapıyor, böyle yapıyor falan. Ha o zaman burada da saptığını anladık. Şekillerden merkezdeki basıncın oluşum özelliği. Hocam termik midir, dinamik midir? Anlaşılamaz. Tamam mı? Yani ona bakınca ya bu basınç termiktir, bu basınç dinamiktir demiyoruz arkadaşım. Şimdi basıncın yeryüzüne dağılımı ile ilgili Ocak ayı basınç dağılımına bakacağız. Ekvatoru çiz yine. Biz kıştayız ve genelde karalarda yüksek basınç olacak gençler. Çünkü kışın soğuk olacak ve soğuk olduğu için bakın şimdi soğutmadan dolayı özellikle dünyada en karasal yer olan buralar yüksek basıncın etkisinde kalacak. Denizler alçak basınç olacak tabii ki. Okyanusların olduğu yer. Şimdi kış mevsimi yaşayan kuzey yarımkürede geniş kara içlerinde mesela düşük sıcaklığa bağlı olarak termik yüksek basınç alanları oluşmuştur. Kuzey yarımkürede dinamik yüksek basınç alanları güneye kayarak Akdeniz kuşağını terk etmiş. Buradan bahsediyor. Evet, bu durum Akdeniz iklim kuşağında kışın yağışlı geçmesi. Tabii yüksek basınç geriye çekilince alçak basınç öne çıkıyor ve bu da yağışlara sebep oluyordu alçak basınç. Söz konusu ayda yaz mevsimini yaşayan güney yarımküre, söylemiştik ya, sıcaklık arttığı için alçak basınç olmuş karaların iç kısımlarında. Ekvator çevresi zaten hiç değişmiyor gençler. Her zaman yazında, kışında termik alçak basınç sürekliliği var. Güney yarımkürede denizlerin geniş alan kaplaması dinamik kökenli basınçların daha düzenli ve geniş alanlı yayılımına sebep olmuş. Bakıyorsunuz. Şimdi ekvatora bir bakalım. Ekvator her zaman alçak basınç. Ha, buralarda yüksek basınç. Yani zaten sizin ayırt edici özelliğiniz şu kara içleri olacak. Hani burası kışın burası yüksek basınçtır Ocak'ta bu haritada. Ha mesela aynı şekilde de yazın sıcak olduğu için tabii ki alçak basınca dönecek. Şimdi bakalım şimdi. Şimdi gelelim Temmuz ayı. Yine bakın yöntem belli. Çiz hocam ekvatoru, çiz. Hangi aydasın? Önce ayın bir öğren. Temmuz. Temmuz'da kuzey taraf yaz yaşarken güney taraf kış yaşayacak. Yazın karalar nasıl olur hocam? Sıcak. Hani karalar çok ısınıp çok soğur. Sıcak olduğu için karalar alçak basınç. Bakın alçak basınç. Burası da alçak basınç olmuş. Denizler tabii okyanuslar yüksek basınç olarak karşımıza çıkmış. O zaman yaz mevsimini yaşayan kuzey yarımkürede geniş kara içlerinde sıcaklık artışına bağlı olarak termik alçak basınç. Güney yarımkürede denizler geç yaptığı için dinamik yüksek basınç daha az kesintiye uğrayarak genel bir dağılım gösteriyor diyoruz bu yöntem ile. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sorumuz var. Onu da çözelim isterseniz.
Şimdi sınav sorusu. Hani sizin için de tabii kolay gelecek. Eş basınç haritalarında görüldüğü gibi Ocak ve Temmuz dönemlerinde basınç merkezleri yer değiştiriyor. Doğru mu? Mesela şimdi nereden anlıyoruz? Burada Ocak mesela işte burası ayrı basınç merkezi iken Ocak ayında burası yüksek basıncı gösteriyor yeşil şey. Burası bak mesela şimdi alçak basınç olmuş. Yani yer değiştirmiş. Hani direkt buraya baksan bile çözersin soruyu. Bu değişikliklerin diyor kuzey yarımkürede daha belirgin bir şekilde olmasında başlıca etken. Arkadaşlar niye kuzey yarımkürede çok değişiklik belirgin? Hani şimdi baktığın zaman güney yarımkürede hani çok değişmiyor ama kuzeyde çok. Bunun temel sebebi güney yarımkürenin temel sebebi kara ve denizlerin dağılışı. Yani kuzey yarımkürede daha fazla kara parçası olduğu için sıcaklık daha çok değişiklik gösteriyor ve bundan dolayı da sıcaklık çok değiştiği için de tabii ki basınç değişimi daha fazla oluyor diyoruz biz. Şimdi son uyarı kısmını da söyleyip bu birinci dersimizi, 6. adımımızın ilk dersini bitirelim. Şimdi Kuzey Yarımküre'de karaların geniş alan kaplaması basınç sistemlerinin daha parçalı olmasına, kuşaksal uzanımının sık sık kesintiye uğramasına söylemiştik neden olur. Kuzey Yarımküre'de basınç alanları yaz ve kış mevsimi koşullarına uygun olarak daha belirgin değişimler gösteriyor. Bunu da söylemiştik değil mi? Karalar ile ilgili. Yıllık basınç değişiminin en fazla olduğu yer Asya'nın iç kısmı Sibirya'dır. Bu durum karalar üzerindeki yıllık sıcaklık değişiminin atmosfer basıncına etkisiyle açıklanır dedik. Ve bunları da söyledikten sonra bu kısmı bitirdik. Şimdi bu kısımdan neyi bileceğiz hocam? Şimdi birincisi basıncı arkadaşlar etkileyen faktörleri bileceğiz. 5 tane saydık değil mi? Basıncı etkileyen faktörleri bileceğiz. İşte sıcaklık, yükselti ikisi ters orantılı. Sonra gençler alçak basınç ve yüksek basınç alanlarının özelliklerini bileceğiz. Neydi onlar da? Alçak basınç yağışlı, yüksek basınç yağışsızdı. Yine bir diğeri de hani şurada S, Z şeklinde çizdiğimiz basınç özelliği, yukarıya dışarıya çıkması, içeriye girmesi falan özelliğini bileceğiz. Ve son olarak dünyadaki sürekli basınçları arkadaşlar, termik basınç nerede var? Alçak basınç nerede var? Yüksek basınç nerede var? Dinamik basınç nerede var diyerekten hani vardı ya dünya şekli üzerinde arkadaşlar ekvator termik alçak basınç, hani onu da göstereyim hani sizin için. Hadi bakalım geri dönelim. Tamam mıyız arkadaşlar? Orayı da öğrenmenizi isteyeceğim çünkü yazılınızda sorabilir. Ha, onun için de bunları iyi öğrenmenizi isteyeceğiz arkadaşlar. Hani böyle çok çizilmemiş bir şey istiyorum. Ha, burada mesela şunun gibi şu şekilde ya da bir önceki şeyde soruda olduğu gibi bunu da öğrenmeniz gerekiyor diyoruz. Ve bir sonrakiyle devam edeceğiz dersimize. Yani şu şekil dünyadaki sürekli basınçları gösterecek. Bunları da hani bakacaksınız işte ekvator bu şekli çizin diyebilir. Termik alçak, 30 derece dinamik yüksek, dinamik alçak ve termik yüksek şeklinde. 30 dereceler dinamik zaten, 90 dereceler kutuplar ve ekvator termik. Hani bunu da sürekli basınç bu şekli bilin derim ben size. Ve bir sonraki dersimizde de arkadaşlar tekrar birlikte olmak üzere.
Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Derslerinizde iyi çalışıyorsunuz ve gençler biliyorsunuz sizlerden güzel başarılar bekliyoruz. Bir sonraki dersimizde rüzgarlar konusuyla dersimize devam edeceğiz.